Televizyondan takip ediyoruz gelişmeleri. Bu bir iki gündür zaten siz de bildiğiniz kadarıyla bu en son heyetin gitmesi. Bizim de gözümüz kulağımız basında artık.
Ahmet Usta Deniz'le ilgili görüşmeyi düşünüyor musunuz? Yani Deniz'i de orada diye.
Vallahi öyle bir imkan olsa zaten sanırım önümüzdeki dönemde bir açıklama yapar.
Sorundur. Sorun ismi doğru koymak isterseniz sorun diyorlar ama sorun ismi bazen medyada da oluyor. Her yerde Kürt sorunudur. Yani temeli sağlam eğer koyarsan o iş sağlam, o bina yapılır. Ama temeli çürük kurursan o bina yapılmaz. Sorun Kürt sorunudur. Kürt sorunu 30 seneden beri, 35 seneden beri yani gördüm, her şeysini gördüm. Yani 12 Eylül'ü de gördüm. 12 Eylül'den sonra, 12 Eylül'den önce de gördüm. Yani çok zor bir süreçte, şahsen ben kendim çok zor bir süreçte yaşadım. Yani sorun eğer Kürt sorunudur, demokratik şeklinden eğer çözülse bu Kürtler için de iyi olur, Türkler için de iyi olur. Bu ülke için yani kimse yani ben oyalama taktikleri uygulayayım da bu sorunu bu şekil. Yani eğer biz bugün bu sorun çözülmezse yarın bu sorun kankrana çevrilecek. Yani sorun bir an önce çözülmesi gerek. Yani sorun bir günde, bir aydan, yani tabii çok karmaşık bir sorundur. Sorun yani bir süreçtir. Eğer süreç başlarsa yani isteğimiz süreç sağlam başmalı. Yani olmalıdır. Sağlam temeller üzerinde süreç başlamalı. Bu süreç üzerinden tabii yani Kürt sorunu uluslararasında yani Kürtler gibi Avrupa'da da çok yani bu şekil sorunlar vardır. Bu sorunlar nasıl çözülmüşse bu Kürt sorunu da bu şekil çözülmesini istiyoruz ve bekliyoruz.
Peki yani. Konuda ne düşünüyorsun?
Bak heyet gitti çok yani tabii iyi bir şey yapılmıştır. Ama şunu diyorum. Yani Adalet Bakanlığı gecede ben de yani basında dinledim, televizyonlarda dinledim. Yani bir senede belli, 15-16 aydan belli. Evet ben 2-3 sefer gittim. 2 sefer gittim bu sene. Geçen sene falan da bir defa gittim geçen sene.
Yani gerçekçi olmak zorundasın. Adalet Bakanı diyorlar ki eğer sorun gene şey yaparsa keserim. Madem ki bu devlet hukuk ve yasalarla kurulmuş bir devletse bu yasal hakkın neden Adalet Bakanlığı, ben dün izledim. Yani neden bu hakkı kısıtlıyor yani? Yasalar herkes için geçerli olmalıdır. Bak bunu burada izah ediyorum. Orada 5 mahkum vardır. 20 aydan beri ailelerle görüş yapmamışlar. Bu yasal değildir. Bu insanların yasal hakkını çiğneniyor. Bu Türkiye bir yarar getirmez. Yani Adalet Bakanlığı diyor ki eğer sorunlar şey yaparsa ben gene keserim. Ama Adalet Bakanı Adalet Bakanı'dır. Hukuku neden sen, yani hukuk herkes için vardır. Yani tam evet Adalet Bakanlığı o şey yetkilidir. Yani bakandır ve adalete bakar ama adaletsizliğini yapamaz. Yani diyor ben keserim. Umarız ki süreç çok düzgün gider. Bu eğer şimdiyece 13 seneden beri 2 tane BDP milletvekiller, tabi bölge milletvekiller, bunların gidilmesi iyi bir şeydir, güzel bir şeydir. Belki ileride iyi bir şeyler olabilir. Umuyoruz ve bekliyoruz. Yani artık dedim ha, demin de söyledim. Kimsenin artık yani eğer demokratik bir çözüm olursa hem Türkler de hem Kürtlerin yararınadır. Yani umuyoruz, bekliyoruz. İnşallah olur yani. Umudumuz budur yani.
Abinin silahsızlanma talimatı varmış. Sizce silahsızlanma olacak mı? Gerçekleşecek mi?
Valla bu konular beni aşıyor. Bu konular silah yani tabii o artık sürece bağlı bir şeydir. Yani tabii yani bu nasıl olacaksa tabii bunların muhatapları vardır. Yani bunların silahlı güçler vardır. Evet, abimin yani tabii şeyin üzerinde etkisi çoktur. Yani PKK üzerinde, ya PKK Genel Başkanı'dır yani. Yani etkisi çoktur. Bilemiyoruz. Yani bu silahsızlanma eğer yani umarız ki yani bu tabii anlaşmalarla olacak. Yani bunun artık bu konuyu fazla ben bilemiyorum yani.
Sene 2 ayda bir gididim. Nereye gittim? Abi 2 senedir gidişimiz yok oraya.
Bin defa gelse buraya.
Görmedim. Yani kardeşimiz isteyik her gide, her ayda gide göre. Bir imkansız yere de koymuşlar. Dalga kalkıyor denizin ortasında. 3 saat gidiyor, 3 saat geliyor. Eziyet çok çekiyor, zahmet çok çekiyor. Yani iyi yere koymamışlar. Başka karayol olsa ben her gün gider. Karayol kimin değil.
Sizin izniniz mi 2 ayda bir yoksa siz 2 ayda bir mi gidebiliyorsunuz?
Valla gidebilirdik. Ayda bir kere biz iznimiz vardı.
Her ay izniniz var.
Ha, her ayda vardı.
Bu düne işte 2 senedir avukatlar da koymuyorlar. Bu başkan da diyor avukat gelsin sonra aile gelsin. Avukat da daha gidilmiyor. O da biz de bekleyiz avukatımız gider ki biz de gidelim.
Avukatlar gidip gördükten sonra size bilgi veriyorlar mı? Yani sağlığı hakkında nasıl, ne
Avukat da gitmemiş ki bilgi vere. Kimse gitmemiş. Ve kim bize bilgi verecek? Bilgi verir.
Dün Ahmet Türk gitti oraya.
Öyle değiller. Ben duydum televizyonda haberden değiller. Ahmet Türk gitmiş.
Ahmet Türk'le kardeşiniz için görüşecek misiniz? Yani durumu hakkında bilgi almak için.
Vallahi televizyonda görüyorsun söylediğini televizyondan oluyor. Ben çok rahatsızım da fazla gezemeyim.